Evet kıymetli arkadaşlar merhabalar. Ben Deniz Özgür Maral. Burada kanalımı görüyorsunuz. Şimdi bu videoyu farklı çekeceğim. Çünkü videoları çeşitlendirmemiz lazım. Bu videolardan da bekleyenler var. Bu videoya başlamadan önce yaptığım işlemlerin tamamen bana ait olduğunu, yatırım tavsiyesi olmadığını, eğitim amaçlı olduğunu ve video çeşitlendirmek için bu videoları çektiğimi, bu tip videolardan da bekleyenler var çünkü bunları yaptığımı söylemek istiyorum. Risk kurallarına lütfen riayet edin diye baştan uyarıyorum. OLYMPTRADE sitesi açılmıyor dediler. Şimdi bu videonun altına bakın, OLYMPTRADE Türkiye masaüstü dene var. Ayrıca Android uygulamaları falan zaten açılıyor. Gelip linke tıkladığımız zaman çıkacak siteye bakalım ve bir miktar yatırım yapalım. Böyle İngilizce dilli bir site çıkıyor. Ancak girdiğiniz zaman Türkçe'ye dönüyor eğer kayıt mayıt gerçekleşirse. Ben şimdi login olayım. Login olayım. Bunu bir kabul edelim. Login diyelim. Mailimizi ve şifremizi girdikten sonra login olacak ve 1 dolardan yatırım yapılabiliyor. En düşük 1 dolar diyor. Bir miktar bekleyelim. Başka da inceleyelim böyle. İşte şey var. App Store ve Play Store'dan cep versiyonları da var bunların. Robot değilimi bir daha işaretleyelim ve bir daha giriş izin isteyelim ve OLYMPTRADE işlem platformu şu an için açıldı. Sorunsuz bir şekilde. Yani girilmiyor diye bir şey yok. İçeride paramız var yani. Nasıl girilmez diye düşünüyoruz. Gerçek hesabımız ve bir de burada demo hesabımız var. Sizlere deneme hesabı verirler. 10.000 dolarlık. Onunla denemeler yapabilirsiniz. Sadece onu tavsiye edebilirim. Yani deneme yapabilirsiniz diyebilirim. Gerçek hesap açıp açmamak ki 10 dolara açılabiliyor. Sizin kendi bileceğiniz bir iştir. Nereden yatırılabiliyordu? Bu da epeydir bir değişti. Banka kartıyla yatabiliyor. Banka bilgileri 30 dolar. Peki en düşük 10 dolar olabiliyor mu acaba? Onu da bir merak ediyorum. Yani eskiden 10 dolarla yatırım yapılabiliyordu. Onayla desek bakalım 10 dolara kabul edecek mi? Evet, 10 dolara da yatırım kabul ediyor. 10 dolar öde diyor. Promosyon kodlarımız var. Banka bilgileri var. Banka kartından başka herhangi bir banka kartından başka JCB, China Pay, AdvCash, Perfect Money, Web Money, Bitcoin'le de yatırabiliyorsunuz. Bitcoin, Tether, Ethereum gibi seçenekleri de oluşmuş bir durumda. Bunlarla herhangi biriyle bir ödeme yapılabilir. Saha böyle bir saha. Türkçe olduğunu görüyoruz. Şu an hafta sonu olduğu için kapalı. En son Ichimoku bulutuyla bir takım çalışmalar yapmışım. Şimdi Ichimoku bulutunu keselim ve en sevdiğim Burada en verimli bulduğum yöntemi kullanayım. Şu an 12.561 dolardayız. Euro dolar OTC bakalım çalışıyor mu? Euro dolar OTC çalışıyor. Şuradan çiftleri seçebiliyoruz zaten. Şimdi burada ben bir şey denemek istiyorum. Para yatır kısmı özel teklifler değil de indikatörlerden en sevdiğim ve en basit gördüğüm şeyi yapacağım. Bir tane 10, bir tane daha, bir tane parabolik açabiliriz. Bir de buna aslında bu kadar yeterli oluyor ama bir de Mehdi olabilir. Ekstra. 10 dakikada tutuyorum. Şimdi bunun 10 olan sarı kalsın. Diğerini 1 olanı yapacağım. 1 ve 10 diye kullanıyorum. 1 rengi değiştireyim. Zıt bir renk. Mavi şöyle göze gözükür. Biraz da göze gözüksün. Mavi olsun peki. Yıllardır dinlediğim teknikler, %100 diye bir şey yok. Risk uyarılarını da zaten yapıyorum. Yatırım tavsiyesi saymayın diye de zaten baştan uyarıyorum. Niyetli olanlar bir demo açıp bir deneme yapabilir. Videolarımızı çeşitlendirmemiz lazım arkadaşlar. Şöyle sarı 10 olsun. Ne yapıyoruz burada? Kural ne? 10 dakikada tutuyorum. Birer dakikalık yatırım yapıyorum. 3 dolarla başlayayım ben en iyisi. 1 maviydi, buradan görüyorsunuz. 1 onu kestiği zaman Mehdi de buna güzel eşlik ediyor. Bu da aşağı doğru yatırımları yapıyorum. 1 onu yukarı doğru kestiği zaman, yani mavi sarıyı kestiği zaman Mehdi de bunu eğer eşlik ederse, parabolikte desteklerse yukarı doğru yatırımlar yapıyorum. Birer dakika yatırımları yapıyorum. Platformu 10 dakikada tutuyorum. Şimdi bu eğer tam bir iş oluşmamışsa başka bir çift buradan tercih edebilirim. %90'lık bir şey var mı acaba? Yokmuş. %80 ödeme veren GBP USD'ye bakayım. Şu an burası gayet güzel gözüküyor. Şuradan beri başlamış. Bakalım devam edecek mi? Birer dakikalık yatırım yapacağım. Bir tane açtım. Bir tane daha açayım ki 3 birer dakikalık yapıyoruz değil mi? Süre 10 dakikalık açmışım ya. Aman bu da yanlış oldu. Şuradan bir dakika arkadaşlar, dalgınlığıma geldi. Birer dakikalık yatırım yapacağız. 1 2 3. Bir tane de açılabilir. Ben birçok üst üste açmayı seviyorum. Kademeli almış gibi hissettiriyor bana. Bir tane daha açayım hatta. Aralarda ikişer üçer saniye oluyor. Görüntü böyle net. Yani mavi sarıyı kesmiş. Parabolik üstten açmış. Şuradan itibaren Mehdi de sat vermiş. Yeşil kırmızının altına basmış gelmiş. Buradan bu paraya çökmeye çalışacağım. Ancak bu tamamen benim savaşım ve beni ilgilendirir.
Bunlarla başladım. Benim hani bunlardan anlatmamam, yapmamam bu videoları çok büyük haksızlık olur. Yani bunu 7-8 yıl önce bunlardan onlarca, yüzlerce video çekiyordum. Türkiye'de bu işi ben anlatıyordum. Kısa zaman dilimlerinin uzmanıyım ben. Onları anlatıyordum ve beklentiler de var. Onun için anlatıyorum. Şu an ne oluyor? 9.50 dakikalıklar tabii çalışıyor. Onları yanlışlıkla açtım 10'ar dakikalık diye. Birer dakikalıklar şu an kapanıyor. Ve zannedersem kazanarak kapatıyor. Çünkü altta işlemleri şuradan görebiliriz. Aktif işlemler. Kapatılanlar bizim. Yeşiller kazanıyor anlamında. Görüyorsunuz 3 tane açmışız burada. Kapattı. Sadece 9 dolarlıklar 10 dakikalık açtıklarım kaldı. Onlara da artık yapacak bir şey yok. Bakın burada görebiliyorsunuz gelenleri. Şimdi sistematik 10 dakikalıklar ne olacağını bilemem. Çünkü nasıl söyleyeyim? Benim niyetim 10 dakikalık açmak değildi. Fazladan geldi, kaçtı, kaydı diyebilirim. Bekleyeceğiz. Şu an bir miktar yukarı doğru bir çıkış var. O beklenebilir. O rüzgar biraz gözlemlenebilir. Ama henüz bir bozulma yok. Mavi sarıya yaklaşmayacak mümkünse. Mümkünse ucu açık ve aşağı doğru olacak. Bakın mesela şurada nasıl döndüyse, yeşil nasıl yukarı geldiyse mümkünse ya yatay ya aşağı doğru gelecek. Mehdi pozisyon değiştirmeyecek. Parabolik üstten açmalara devam edecek. Bakın şimdi bir tane atsaymışım ne olacakmış bir dakikalık. Bakalım bu yeşil durumda. Gerçi şu an tekrar değişti. Şimdi 2, 3, 4, 5. 5 tane açtık, bakalım ne olacak. 10'ar dakikalık açtıklarım halen devam ediyor, yürüyor. Onlar gelebilir, gelmeyebilir, bilmiyorum. Ha gelmezse ne yapıyorum? Katlayarak daha devam ediyorum. İkinci partiyi oynamış oluyorum. Neden 10 dakikalık burayı açıyorsun derseniz daha bana güvenilir geliyor. Daha bir geniş görebiliyorum önümü, alanımı. Şunlar da bana göre yardımcı kaynaklar. Parabolik ve aşağıdaki Mehdi sat verme durumları. Tabii ki hiçbir şeyin garantisi yok ama böyle almaya, yapmaya çalışıyorum. Şimdi açık pozisyonlar, aktiflere bir daha bakalım. Aktifler de fena gitmiyor şu an. Bir miktar yukarı çıkma var. Kapandı mı? 15'er saniye falan kalmış. Burada bakın 5 tane falan açtım. Tekrar 5-6 tane açtım. Şu 6.25'likler tabi 10'ar dakikalık açtıklarım. Şu an yeni açtıklarım kapanıyor. Bir kısmı geliyor, bir kısmı gelmiyor. Kademeli açtığım için görüyorsunuz. Genelde hepsi gelmiş oldu yine. 12.560 dolar oldu. Sizin için bir parti daha gideyim. 1, 2, birer dolarlık da açabilirim. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tabi 30 dolarlık yapmış gibi oldum ama 3'er dolarlık kademeli kademeli girdim. Öyle düşünün. Girdiğimiz nokta şurası gözüküyor. Şu an burada açık pozisyonlarımızı yine görüyoruz. 10 tane kadar açtık. Şunlar 5 dakikalıklar, 10 dakikaya açtıklarım. Yanlışlıkla onlar da yeşil gözüküyor. Burada renklerin anlamlarını da söylemeye çalışayım. Kırmızı renk kaybediyor demektir. Bakın kırmızıdan yeşile dönüyor. Yeşiller kazanıyor anlamındadır. O şekilde şurada da kalan saniyede. Ben 1 dakikalık girmeyi seviyorum. Tabii 5 dakikalık, 10 dakikalık, 15 dakikalık, yarım saatlik yatırımlar da var. O tamamen benim tercihim. Şimdi kapanmaya doğru geçiyor. Yine bir kısmı geliyor. Yeşiller kazanıyordur. Kırmızılar kaybediyordur. Yeşilleniyor. Aynı renk gelirse sabit parayı iade ediyor anlamına gelir. Genelde hemen hemen hepsinin yine geldiğini görmek mümkün. 10 dakikalıklarda bir devam ediyor. Bu şekilde devam etmek mümkün. Videoyu çok fazla da uzatmak, sıkmak istemiyorum. Bu böyle bir yöntem. OLYMPTRADE açılabiliyormuş. Demosu açılabiliyormuş. Ben sadece demo diyebilirim. Yatırım tavsiyesi vermiyorum. Bunlar kendi yaptığım işler ve bunları bekleyenler de var. Ve güvendiğim bir yöntem anlattım ama hiçbir yöntem %100 getiri sağlayacak diye bir kayda yok. Riskli işlerdir. Para kazanabilirsiniz ama kaybedebilirsiniz. Bunu uyarıyorum. Videonun sonunda bir kez daha bir başka videoda görüşmek üzere. Demo isterseniz açın. Bakın demoda da 10.000 dolarlık size bir deneme hesabı veriyor. Şu an deneme hesabına geçtim, gördünüz. Oradan yine aynı yöntemi bu sefer daha yüksek rakamlarla deneme şansı buluyorum. Yani şöyle 100 dolar koysaydım bu yönteme göre, yöntem zaten açık. Deneme hesabında ne olacaktı? 3 tane, bakın 4 tane açayım ve bunun sonucunu da bekleyelim. Daha büyük paralarla girseydim ne olacak diye bazen deniyorum veya bazen yöntemleri orada önce deniyorum. Deneme sahası benim için antrenman alanı gibi düşünün. Ve sonra gerçek hesaba doğru dönüyorum. Oradan bir ders alıyorum. Oluyor, olmuyor, paramın artıp azaldığını görebiliyorum gibi deneme hesabını bu amaçla kullanıyorum. Bunun dışında IQ Option ve Binomo platformu videolarını da çekmeye gayret edeceğim. Bu anlamda video bekleyen arkadaşlar varsa onları beklesinler. Bu videoları izlemeyen arkadaşlar da artık kusura bakmasınlar. Yani bunları bekleyenler de var. Video çeşitliliği kaynak olarak geniş tutmam gerekiyor. Deneme hesabında açtıklarım sanırım kaybedebilir. Bakın yeşiller falan filan. Tabii beni üzmüyor. Neden üzmüyor? Normalde 400-500 dolar koyduk. Benim için tabii gerçek hesapta kazanmak önemli. Burası sadece deneme sahası.
Zannedersem kaybedebilir. Kırmızılar bakın kaybediyor. Kaybettik ama bir şey kaybetmedik. Normalde sanal olarak bir şeyler kaybettik. Bu beni enterese etmiyor. Bizim burada gerçek hesabımız kapı gibi duruyor. Ve yeşillerle kapatmışım. Benim için önemli olan şey o. Hepinize sevgi saygı diliyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.